Merhabalar. Ben DİSK Emekliler Sendikası Genel Merkez Yöneticisiyim. Dün akşam Cumhurbaşkanı'nın yaptığı açıklamada dikkatimi çeken konu çarklar dönsün de kim ölürse ölsün mantığına dayanıyor. 20 yaş altı sokağa çıkma yasağını 18 yaş altına çekmekteki amaç ya çalışma hayatı devam etsin, ekonominin çarkları dönsün. 65 yaş üzeri sokağa çıkma yasağına devam kararı alınmış. Ancak esnaf, sanatkar, iş yeri olan 65 yaş üstü gerekli tedbirleri alarak sokağa çıkabilir. Yani işi olanlar sokağa çıksın. Bu açıklamalar bence bilimsellikten uzak, tamamen ekonominin çarklarını döndürmeye dönük açıklamalar. Bu açıklamayı yapan hükümetin başı Sayın Cumhurbaşkanı kendisi inanıyor mu? Bugünlerde çok önemsedikleri İstanbul'un fethi için yeri göğü oynatmaya çalıştıkları günlerde kendisi sokağa çıkmadan video konferans yoluyla İstanbul kutlamalarına katılmaya çalışıyor. Ben sadece buna dikkat çekmek istedim. İnsanların sağlığıyla, hayatlarıyla oynanıyor ve Sağlık Bakanı tehlikenin öngörülebilir olduğunu söylüyor. Ama bilim adamları, uzmanlar tehlikenin öngörülemez olduğunu zaten Cumhurbaşkanı'nın açıklamasından da anlaşılıyor. Yeni gelişmelere göre tekrar kısıtlama veya biraz zamandan sonraki sürecin değişebileceğini, yeniden tedbirler alınabileceğini vurguluyor. Yani milleti kobay gibi kullanıp deneme yanılma yöntemiyle ölümler artarsa sadece ölümü önemsiyorlar. Artarsa tekrar kısıtlamalara devam ediyor mesajı veriliyor. Ben insan sağlığı yönünden özellikle işte emekliler, yaşlılar açısından, gençler çocuklarımız açısından kendisinin inanmadığı, bilimsellikten uzak hükümet açıklamalarını kabul etmiyoruz diyorum. Teşekkür ederim.